Şimdi ben Muhammed Esed gibi, Muhammed Hamidullah gibi modern döneme hitap eden eserlerden bahsedince hemen itiraz eden bir kitle var. Bu kitlenin bir kısmı zaten komple okumaya karşı. Hiç okumayalım derdinde. Diğer bir kısmı ise sadece bizim tavsiye ettiğimiz kitapları okuyun, gerisini okumayın derdinde.
Niye göre söylüyorsun bunu? Senin tavsiye ettiğin kitabı birisi sakıncalı bulup da okunmaması yönünde bir tenkitte bulunuyorsa sen bu kesimi okumaya karşı veya sadece bizim tavsiye ettiğimiz kitapları okuyun dedikleri şeklinde bir ifade bulunamaz. Bu çok yanlış ve ön yargılı bir ifadedir. Yani o zaman hiçbir kitabı biz eleştirmeyelim mi? Bir şey söylemeyelim mi? Hemen akabinde böyle bir yaftalanmaya mı gidilmesi lazım? Yani bu tamamen nefsi ön yargılı bir konuşma.
Halbuki benim burada yapmak istediğim şey zaten Türkiye'deki okuma ameliyesini sadece bir yere hasretmekten kurtarmak. Yani bütün kitapları okuyacağız. Hepsini okuyacağız. Hatta karşılaştırmalı okuyacağız. Razi'yi de okuyacağız, Elmalı'yı da okuyacağız, Esed'i de okuyacağız, Hamidullah'ı da okuyacağız. Hepsini karşılaştırarak bilgi havuzumuzu güçlendireceğiz, genişleteceğiz.
Bu söylediği şeyler dini ilimlerde belirli bir birikimi olan, bu konuda eğitim almış olan insanlar için geçerli olabilir. Çünkü bu insanlar bu birikime sahip oldukları için faydalıyı, zararlıyı ayırt edebilirler. Fakat bu arkadaşın hitap ettiği kesim internetten toplama kesim. Yani YouTube kanalındaki toplama kesim. Yani bu insanlar bunun kanalını görmüşler, konu hoşuna gitmiş, abone olmuşlar, takip ediyorlar. Bu arkadaştan kitap tavsiyesinde bulunmasını istiyorlar. Eğer bu arkadaşların yeterli bilgi birikimi olmuş olsaydı senden böyle bir tavsiyede bulunmanı istemezlerdi. Kendileri zaten ne tür kitaplar okuyacaklarını zaten bilirlerdi. Fakat tavsiye ettiği kitabın içi zehir dolu. Yani arkadaş aslında balın içinde zehiri sunuyor ama farkında değil.
Yok insanlar sapıtırlar, şöyle olur, böyle olur. Bu sapıtma meselesi ancak okuyarak aşılabilecek bir şey.
Okuyarak insan sapıtır. Yanlış kitap okursa sapıtır. Sağlam bir ehli sünnet itikadına sahip değilse, bu konuda yeterli bilgiye sahip değilse sapıtır. Bunun örnekleri çok ya, sen bunu bilmen lazım. Yani kitap olması şart değil. Aynı şekilde YouTube kanalları var. Adam sakallı, sarıklı, cübbeli çıkıyor fakat ehli sünnet itikadına aykırı birçok şeyler söylüyor. E şimdi biz bunların zararlarını söylemeyelim mi? Veya bunlar saptırır demeyelim mi? Veya aynı şekilde onların tavsiye etmiş olduğu kitaplar, e bunlar söylenmesin mi? Peki bu kadar sapıtmış insanlar, hoca kisvesinde, alim kisvesinde olan sapıtmış insanlar analarının karnından sapık olarak mı doğdular? Nasıl sapıttılar? Ya okuyarak, ya dinleyerek, ya çevrenin etkisiyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Kişi fıtrat üzere, yani İslam fıtratı üzerine doğar. Daha sonra onunla annesi babası Hristiyan, Yahudi, işte kendi dinine göre şekillendirir. Ya insan etkilenen bir varlıktır yani. Elbette hangi kitabı okuduysa o kitaptan etkilenecektir. Ya sen fıtrata aykırı şeyler söylüyorsun. Her insan Okuduğu kitabın dinlediği kişinin etkisinde kalır. Etkisinde kalmaması için onun söylediklerini ve okuduklarını ilmi bir süzgeçten geçirebilmesi için o ilmi süzgece sahip olması lazım. Senin kitleyin ilmi süzgeci var mı? İlmi birikimi, ilmi donanımı var mı? Sen neye göre bu kelimeleri, bu cümleleri kuruyorsun? Bunun demek istediği şu: her şeyi izleyin, her şeyi okuyun, kararı siz kendiniz verin. İşte okuyacağız, her şeyi okuyacağız diyemezsin ya. Hiçbir bilgi birikimi olmayan, dini konularda yeterli bilgisi olmayan bir insana her kitabı oku diyemezsin. Sen bu kaideyi bilmiyorsan boş boşuna kitap tavsiye etme. İnsanlara faydandan çok zararın oluyor.
Hiç kimse okuduğu kitabı o bu kutsal kitapmış ya ben bunu olduğu gibi kabul edeyim hemen her ne derse yapayım demiyor.
Öyle değil işte. Öyle değil. İşine geleni alması için o insanın o konuyla alakalı yeterli bilgiye sahip olması lazım ki mesela diyelim ki şu kitabın tamamı mı zararlı? E, faydalı yönleri de vardır. Ama zararlı yönleri daha çok. Çünkü bununla ilgili çok tenkitler var. Bu konuda bilgi sahibi olan bir insan bunun içerisinde zararları rahatlıkla görebilir. Ama bilgi sahibi olmayan insan göremez bunun içindeki zararları.
Hemen okurlar, sapıtırlar, yoldan çıkarlar zannediyor.
Evet, çok, çok bu şekilde okuyup da sapıtan çok, haddinden fazla. Zararlı videoları, zararlı hoca görünümlü insanları dinleyip de sapıtan çok. Bunu senin bilmemen mümkün değil ki. Ya bunun nice canlı örnekleri var. Ben biliyorum ya. Önceden neydi, sonradan ne oldu? Şimdi adam mealist oldu çıktı. Peygamberi devreden çıkaran bir mealist oldu ya. Bu adam okuyarak oldu işte. Kardeşim seçici olacaksın. Okumada seçici olacaksın. Sen nasıl olur da hangi cesaretle her kitabı okuyun diyebilirsin ya? Yok okuma ameliyesi gelişecekmiş. Yok karşılaştırarak okuyacakmışız. Niye göre yapacak senin kitlen? Hangi dini ilmi birikim yapacak? Hangi ilmi süre, süzgeçten geçirecek ya bunu? Biraz akıllı ol. Yani sırf kendini haklı çıkarmak adına bu cümleleri sarf etmenin hiçbir anlamı yok.
Herkesin aklı başında, Allah herkese akıl vermiş. İnsanlar okuyacaklar, araştıracaklar.
Şu ifadeye dikkat edin arkadaşlar. Herkesin aklı başında, Allah herkese akıl vermiş. İyi. O zaman sen mealcilerle aynı saftasın. Mealciler de aynı, aynı şeyi söylüyor. Allah diyor Kur'an-ı Kerim'de efela ta'gulun, akletmiyor musunuz diyor. Düşünmüyor musunuz? E benim aklım var diyor. E ben açarım Kur'an-ı Kerim meali üzerinden anlarım diyor. E senin ne farkın kaldı o zaman bundan? Eğer akıl ile doğru hakikat bulunabilecekse sadece akılla kitap niye gönderildi? Peygamber niye gönderildi? Mesela e, akılla alakalı olarak gerek İmam-ı Maturidi'nin gerek İmam-ı Eş'ari'nin e, hiçbir şekilde kendisine tebliğ ulaşmayan bir kişinin akıl yoluyla Allah'ı bulabilir mi? Sadece Allah'ı bulmakla alakalı olan bir itikadi mesele bu. Birisi bulabilir diyor, birisi bulamaz diyor. Birisi sorumlu, birisi sorumlu değil diyor. E şimdi sen aklı ön plana çıkartıyorsun. Herkesin aklı var diyorsun. Okusun aklıyla diyor. Ya akılla şu kitabın içerisindeki faydalı ve zararlı şeyler bilinebilir mi? Allah'ın aşkına yapmayın ya.
Sadece akılla bilinir mi ya?
Okuya okuya doğrusunu buluyordu. Zaten benim yapmaya çalıştığım şey de bu.
Okuya okuya doğruyu bulmak çok sakat bir ifade ya. Okuya okuya doğruyu bulacaksın. Yani alacaksın kitapların hepsini. Peki hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu nereden bileceksin? Onu bilebilmen için önceden bir rahle-i tedrisattan geçmen lazım. Doğruyu yanlışı bulabilmen için, faydalıyı zararlıyı görebilmen için rahle-i tedrisattan geçmen lazım. Sen takipçilerini ne kadar tanıyorsun? Ne kadar tanıyorsun?
İnsanlar okuyacaklar, araştıracaklar, kendilerini geliştirecekler. Öteki türlü sadece şunu okusunlar, bunu okumasınlar filan gibi kafalarla bir yere varamayız. Bu sebeple hepsini okuyun.
Sen okumayı kutsallaştırmışsın. Okuyun da ne olursa oku, olsun okuyun. Karşılaştırmalı okuyun. Ama hepsini okuyun, her şeyi okuyun. Bilgi dağarcığımız genişlesin. Kardeşlerim, bu bilgi dağarcığı, bilgi hazinesi, bilgi havuzu temiz şeylerle doldurulur. Kirli şeylerle doldurulmaz. Sen diyorsun ki ne bulursanız atın oraya. Ondan sonra bu insanlar bu işin içerisinden nasıl çıkacaklar? Sen bunun hesabını yaptın mı? Bu insanlar ne kadar bilgi birikimi, ne kadar dini eğitimi, dini eğitim seviyesi nedir bunların? Sen bunları biliyor musun? Nasıl ayrıştıracaklar iyi ile kötüyü, faydayla zararlıyı, hakla batıl nasıl ayrıştıracaklar bu adamlar? Neye göre karşılaştıracaklar? Hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu nasıl e, tespit edecekler? Bunlar hiç hesapta yok. Oku, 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 karşılaştır, kendin bul. Ya böyle bir anlayış, böyle bir zihniyet, böyle bir kitap tavsiyesi olmaz. Hitap ettiği kesimi tanımıyor. YouTube kanalı açmış. İnsanlar YouTube'da onu denk gelmiş önüne, hoşuna gitmiş, abone olmuş. Senin abone kitleyin dini ilmi seviyesini biliyor musun? Bilmem mümkün değil. İlmi seviyesini hiçbir şekilde bilmediğin, isimlerini bile bilmediğin bir kitleye tutup da her kitabı okuyacaksın. Karşılaştırmalı okuyacaksın. Doğruyu, yanlışı, hakkı, batılı kendin tespit edeceksin. Ya bu akıllara ziyan bir konuşma bu. Günümüzde insanların dini konularda grup grup olması, kamplara ayrışmasının sebebi ne? Dışarıdan gelen ithal düşünceler, ithal sapkın akımlar. Bunlar yüzünden değil mi? Bugün Türkiye'de Vehhabilik, Haricilik, Selefilik, Şia, diğer bütün e, sapkın akımlar Türkiye'de niye yaygınlaştı? İşte kitaplardan, okumadan, birilerini dinlemelerinden, birilerinin etkisinde kalmasından oluyor. Sen şimdi bir ayrışım yapmayacak mısın? O zaman sen bu videoyu niye çekiyorsun ki? Dersin bir konuşmanın arasında istediğiniz kitabı okuyun diye çık. Madem ayırt edilmeyecekse tavsiye kelimesini kullanmaya, İstediğiniz kitabı okuyun de çık işin içerisinden, en kolayı, en basiti bu. Yani boşuna nefesini de tüketmeye gerek yok yani. Tek tek eline kitapları alıp da niye tan- şunu şunu okuyun diyorsun ki? Onları söylerken demek ki birilerinden ayrıştırarak, diğer kitaplardan ayrıştırarak bunları tavsiye ediyorsun. Mesela Mustafa İslamoğlu'nun tefsirini, Bayraktar Bayraklı'nın, Mehmet Okuyan'ın tefsirlerini de tavsiye ediyor musun? E onları da tavsiye et o zaman. Mustafa İslamoğlu'nun tefsirini tavsiye edebilirsin. Çünkü Mustafa İslamoğlu Muhammed Esed'den etkilenmiştir. Onun savunucusudur Türkiye'de. Hatta şunu söyleyebilirim.
İbn-i Kayyim el-Cevziye nasıl ki İbn-i Teymiye'nin ayağını kaldırdığı yere ayağını basıyorsa aynı şekilde Mustafa İslamoğlu da Muhammed Esed'in ayağının kaldırdığı yere ayağını basmaktadır kardeşim. Aç meallerini bir karşılaştır. Mustafa İslamoğlu'nun mealiyle Muhammed Esed'in bu kitabını bir karşılaştır. Birçok yerlerde benzediklerini göreceksin. Aynı ifadeleri kullandıklarını göreceksin. E peki bunları da tavsiye ediyor musun? İlmi seviyesi olmayan insanlara bunu tavsiye etmek balın içinde zehiri vermekten başka bir şey değildir. Kardeşim seni ikaz ediyorum. Balın içinde zehir veriyorsun. Bu kitabı kim ne derse desin. Kim ne derse desin. Asla ve katla tavsiye etmiyorum. Elinizde varsa açıp da okumayın. Dursun kütüphanenizin bir kenarında dursun. Fakat bu adam şuradan hangi zehirini akıtmış, neler söylemiş diye merak etmek isterseniz elinizde bulunsun, kenarda açıp ara sıra bu şekilde bakabilirsiniz.